Comment allez-vous? Bon, c'est bien. Et maintenant viens vite. On sort, chemin monsieur Dupont. Heh. Arkadaşlar bu hakiki baldo pirincinden yapılmış. Bak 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 bak, Allah Allah. Şuna bak, şuna bak, şuna tane tane. Şimdi ev bayanları kıskanacak, diyecek abi bunu nasıl yapıyor? Aç karnına yapın arkadaşlar yemekleri. Tok karnına yaparsanız tadı olmaz o yemeklerin.
Bunu yiyen gençleşiyor mu?
Bunu yiyen abi arka vitese takar, duvara çarpar.
Allah'ına şöyle.
Şereme iç.
Meşhur kuru fasulyenin içinde neler var abi?
Abi kuru fasulye domates salçası sade. Evlerde biber karışımı oluyor, onun için tadı olmuyor, haberleri olsun, o tüyoyu da vereyim. Şu turşulu biber efendim. Pişmeye yakın bundan atıyoruz. Demleniyor. Bu dermeson fasulyesi. İçinde de tek tük et bulabilirsen ne mutlu. Şurada görünüyor ama herhalde o yüz gördürür. Kameraya görünce yüzüne çıkmıştır bence. İşte bu arkadaşlar yemeklerimiz. Çorbamız zaten bitti. Şu et kavurmamız. Heh. Bu da biliyorsun eşek etinden yapılır, kuyruk sokumundan çok güzel ve lezzetli olur. Benim müşterim muhatap. Ücreti 160 bin dolar, pilavdan 200 bin dolar. Tamam, içinde et bulana bir bedava çeyrek. Ama laboratuvara gitti, hepsi et diye zannettiler. Rapor öyle geçti. Abi patlıcan kızartması arkadaşlar. Olay bu. Anlaştık. Hadi bütün müşterimi öpüyorum. Yurt dışında, yurt içinde insana saygı duyuyorum. Selam ve sevgiyle kalın efendim.